bin iki yüz doksan iki yılında başlayan Osmanlı akınları bin üç yüz yirmi üç yılında Göynük ve civarının fethiyle tamamlanmıştır. Göynük, bin üç yüz otuz yılında Orhan Gazi'nin büyük oğlu Rumeli Fatihi Gazi Süleyman Paşa'nın burayı fethiyle tamamen Osmanlı topraklarına katılmıştır. Fethin nişanesi olarak cami ve hamam Göynük'ün merkezine Gazi Süleyman Paşa tarafından inşa ettirilmiştir. Göynük, Osmanlı zamanında İstanbul'u Anadolu'ya bağlayan İpek Yolu üzerinde olması hasebiyle önemli bir yerleşim merkezi olmuştur. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yer alan tarihi Gazi Süleyman Paşa Hamamı, her bir taşı abdestli ve imanlı gönüller tarafından konulan camii, tarihi dokusunu korumaya çalışan evleri ve konaklarıyla tam bir Osmanlı kasabası olma özelliği taşır. Yedi asırlık tarihiyle İstanbul'un manevi fatihi Akşemseddin Hazretlerini de bağrında taşır. Bir çağı açıp bir çağı kapatan Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocası İstanbul'un manevi fatihi Akşemseddin Hazretleri'nin manevi huzurundayız. Evet kıymetli dostlar, şu an bulunduğumuz türbe İstanbul'un manevi fatihi Akşemseddin Hazretleri'nin türbesidir. Asıl adı Mehmet Şemseddin'dir. bin üç yüz seksen dokuz yılında Şam'da dünyaya gelmiştir. Soyu Hazreti Ebubekir Efendimiz'e dayanmaktadır. Küçük yaşta babasıyla birlikte Amasya'nın Kavak nahiyesine yerleşmiştir. yedi yaşında hafızlığını itmam etmiştir. Osmancık Medresesi'nde Arapça ve Farsça alanında eğitim görmüş ve müderrislik yapmıştır. Tıp ve eczacılık alanında da çalışmaları vardır. Maddetül Hayat adlı eserinde hastalık insandan insana bulaşmak suretiyle geçer. Bu bulaşma gözle görülmeyecek kadar küçük fakat canlı tohumlar vasıtasıyla olur diyerek ilk kez mikrobu tarif eden o olmuştur. Manevi eğitim ve terbiyesini Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinden almış ve vefatından sonra onun halifesi olmuştur. Fatih'in babası ikinci. Murad'ın isteği üzerine Akşemseddin Hazretleri ve hocası Hacı Bayram-ı Veli Edirne'ye davet edilmiş. İkinci Murad İstanbul'u almak emelimdir dediğinde ise Hacı Bayram-ı Veli Beşik'teki bebeği ve Akşemseddin Hazretlerini göstererek fetih ne sana nasip olacak ne bana. Fetih şu beşikteki bebe ile şu bizim köseye nasip olacak demiştir. Fetih müjdesi verilmiştir elbet. Ve o hoca ki o da fethin kime nasip olacağını işaret buyurmuştur.
Edirne'deki ilk ziyaretlerinde Akşemseddin Hazretleri, ikinci. Murad'ın kazaskeri Çandarlıoğlu Süleyman Çelebi'yi, diğerinde ise Fatih'in kız kardeşlerinden birini tedavi ederek iyileştirmiş, o da Beypazarı'ndaki pirinç mezralarını ona hediye etmiştir. Önce Beypazarı'na yerleşmiş, geçimini değirmencilikle sağlamış ve bir mescit yaptırıp orada halkı irşad etmiştir. Şöhret bulması üzerine Çorum İskilip Evlik köyüne gitmiş, orada da halkı irşad ettikten sonra oğlu Nurul Hüda'yı vekaleten orada bırakıp Göynük'e gelmiştir. Fetih gününü saatiyle tayin edip bildirmesine rağmen şehre girilemeyince padişah şeyhin çadırına girmiş, onu Allah'a yalvarır halde bulmuştur. Ve sonrasında biiznillahü teala Fatih'in iradesi, hocasının niyazı ve yakini bilgisiyle fetih müyesser olmuştur. Fethin ilk cuma namazı Ayasofya'da kılınmış, hutbeyi Akşemseddin Hazretleri irad etmiş ve İstanbul'un manevi fatihi unvanını almıştır. Yine fetih sonrası Fatih Sultan Mehmet Han'ın isteği üzerine ileri yaşına rağmen fetih müjdesine nail olmak isteyen Peygamber Efendimiz'i yedi ay evinde misafir eden Halid bin Zeyd'in bugünkü ismiyle tanıdığımız Ebu Eyyub el-Ensari'nin kabri şerifini keşif keramet yoluyla meydana çıkarmış, o kutlu sahabeyi bizlerin ziyaret etmesine vesile olmuştur. Dini mübin İslam'a ve insanların hastalıklarına şifa bulmak üzere hizmet ile geçen bir ömrün sonunda bin dört yüz elli dokuz yılında Göynük'te Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Hemen sol yanında Akşemseddin Hazretleri medfun bulunmaktadır. Hemen yanı başında burada kendi asası bulunmaktadır kıymetli dostlar. Hemen iki yanı başımda Emrullah ve Sadullah iki oğlu bulunmaktadır. Sandukasını oğlu Sadullah yaptırmıştır. Diğer oğulları ise Fazlullah, Nurullah, Nasrullah, Nurül Hüda ve Hamdullah'tır. Evet değerli dostlar, buradaki hazirede de kızları Mahbube, Fahrünnisa, Zeynep ve hanımı medfun bulunmaktadır. Türbemiz imaret olarak vefatından sonra Akşemseddin Hazretleri için talebesi Fatih Sultan Mehmet Han tarafından inşa ettirilmiştir.
Türbesi Osman Bey'in torunu Orhan Gazi'nin büyük oğlu Rumeli Fatihi Gazi Süleyman Paşa'nın yaptırmış olduğu ecdat yadigarı bu caminin yanı başındadır. Bir yıl Mayıs ayının son haftası onun adına anma günü düzenlenmektedir. Eserleri Kitab-ı Tıp, Makamat-ı Evliya, Halli Müşkilat, Risaletün Nuriye, Mattetül Hayat adlı kitaplardır. Akşemseddin Hazretleri fetih sonrası Göynük'e dönmek isteyince Fatih Sultan Mehmet Han'ın "Hocam gitme, beni de müritliğe kabul et" demesi üzerine "Seni müritliğe kabul edersem sen devlet işlerini aksatırsın ve ben bundan mesul olurum" demiş ve her türlü ısrar ve hediyelere rağmen mütevazi bir hayatı seçip yine bu güzel şehre gelmiş, fethin öncesi ve sonrasında burada yaşamıştır. Bu zengin bitki örtüsü içerisinde birçok bitkilerden sentezleyip insanların yaralarına merhem, dertlerine deva olacak ilaçlar hazırlamıştır. Burada geçimini değirmencilikle sağlamıştır. Ve inşa ettirdiği bu camide ders, zikir ve sohbet halkaları düzenleyerek halka hizmet ve irşatla ömrünü hitama erdirmiştir.
Bugünden bugüne bu şehir onun ismi ile anılmaktadır, Diyar-ı Akşemseddin diye. Fatih Sultan Mehmet Han, Yaveri Ahmet Paşa'ya hitaben, Akşemseddin Hazretleri gibi bir zat-ı muhteremin devrinde yaşamış olmam, fetihten duyduğum sevinçten daha ötedir der. Bir fethe mazhar olmuş, bir müjdeye nail olmuş ama onun devrinde yaşamış olmayı hepsinin önüne koymuştur. Bizler onun devrinde yaşamadık ama onun ruhen, bedenen bizimle beraber olduğu bir diyarda yaşıyoruz. bin dört yüz elli dokuzdan beri şehrimizin manevi bekçiliğini yapmakta, insanlar da dünyanın her bir yerinden onu ziyaret için gelip ruhaniyetinden istifade etmektedir. Bizler de sizleri bu manevi havayı teneffüs etmek için bu huzur kentine davet etmekteyiz. Huzurda buluşabilmek ümidiyle İstanbul'un fethinin beş yüz altmış yedinci yıl dönümü nice gönüllerin fethine vesile olsun inşallah. Allah Teala'nın rızası, Resulünün şefaati ve dost Akşemseddin Hazretleri'nin ruhu için El Fatiha.